Dün akşam CHP'nin Aydın'da düzenlediği mitingi izledik gazeteci arkadaşım Sinan Doğan'la birlikte. Aydın'da müthiş bir öfke var. Yani bugün Özlem Çerçioğlu toplamış AK Partilileri ağırladı belediyede. Belediyenin önünde bir konuşma falan yaptı. İşte alkışlar. Bir dönem birbirlerine demediklerini bırakmayanlar şimdi kol kola girmiş. Bu manzarayı oluşturuyorlar. Aydın'da insanlar akşam Özlem istifa diye onlarca kez bağırdılar. Gerçekten benim gördüğüm Aydınların yüzünde müthiş bir kızgınlık ve hayal kırıklığı vardı Özlem Çerçioğlu ile ilgili. Özlem Çerçioğlu belki hakkındaki davalardan, Aziz İhsan Aktaş dosyasından AK Parti'ye geçtikten sonra aklanır mı aklanmaz mı göreceğiz ama büyük ihtimal aklanacak. Yani belki aklanabilir ama Aydınların vicdanında aklanacak mı? Ya da Özlem Çerçioğlu Aydın'da sokağa ne zaman çıkacak? Bunu görelim. Özlem Çerçioğlu bugün işte yok imar rantına geçit vermedim rolü oynuyor ve ortaya somut bir şey de koyamıyor. Neymiş bu imar rantı? Yani sen Büyükşehir Belediye Başkanı olarak imar konusunda yetkili sensin. Eğer ilçeden böyle bir şey geldiyse kabul etmezsin, olur biter. Belki onlarca yüzlerce imar planını Özlem Çerçioğlu geldiğinden beri kabul etmedi veya kendisi imar rantı olarak değerlendirilebilecek emsal artışları verilen kararlara imza attı. Yani Özlem Çerçioğlu bu tür işte algı oyunlarıyla halkı ikna edebileceğini sanıyorsa bir gazeteci olarak gözlemim çok yanılıyor. Çok merak ediyorum, Özlem Çerçioğlu halk arasına karışsın bugün Aydın'da. Yani o sarı renkli belediye binasından, altın varaklı gibi duran belediye binasından bir çıksın. Yanına koruma da almasın. Bakalım bir halkın içinde dolaşsın. Ne olacak? Çok merak ediyorum. Ama yani böyle bir şeyde de Allah göstermesin. Aydınlar gerçekten Özlem Çerçioğlu'na çok kızgınlar. Bunu dün akşamki mitingde de bizzat yerinde izledim ve şahit oldum.